Vermiş canımız, kanımız, şehitlerimizin değerli yakınları, değerli öğretmen arkadaşlarım ve çok değerli Akçakoca halkı. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü. Bu eşsiz vatan savunmasını gönüllere nakşetmek, şehitlerimizin aziz ruhlarını yad etmek için toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale Savaşları, tarihin akışını değiştiren, Türk'ün şan ve şerefini zirve, zirveye eriştiren, vatana sevgi duygusunu geliştiren, iman gücünü bayraklaştıran ve orada savaşanları kutsallaştırıp kahramanlaştıran görkemli bir destandır. Çelenk sunma programını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış, çelenk sunma töreni. Sırasıyla çelenkleri arz ediyorum. Kaymakamlık makamı çelengi arz ederim.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle ortadan. Tamam.
Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim.
Senden olsun.
Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Çanakkale Zaferi'ni kazanarak vatanı ve bayrağı için şehit olan kahraman Mehmetçikler huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Bütün gruplar hazır ol. Dikkat!